İzmit İsmet Paşa Stadında Kocaelispor Sivasspor karşısında. Mehmet Yıldız ve Serdar Kulbilge, maçın hakemi Kuddusi Müftüoğlu, Serkan Gencerler ve Alex Taşçıoğlu yardımcıları. Karşılaşmaya Sivasspor başladı. Abdurrahman, Mehmet Yıldız hareketleniyor. Mehmet sol kanada dönüyor. Tehlikeli gelişiyor Sivasspor hata. Musa'nın vuruşu top direkten dışarı gidiyor. Musa Aydın'la gole yaklaşıyor Sivasspor. Hervetum'un pası Musa vuruyor Serdar. Bir başka atak Oliveira. Mehmet Yıldız boş durumda. Mehmet son anda müdahale. Oliveira son derece güzel saklıyor topu. Musa ortası içeriye. İbrahim vuruşu Serdar ve korner. Ard arda Kocaelispor kalesinde yaşanan tehlikeler. Serdar gole izin vermiyor. Andielkovic hareketleniyor. Jestrovic az farkla dışarı gidiyor top. Nenad Jestrovic. Sol kanattan gelişiyor. Sivasspor atan Mehmet Yıldız. Oliveira. Oliveira'nın vuruşu Herve Tum. Tum vuruyor, Serdar yine başarılı. Uzun top. Bayrak havada, karar offside. Ağlara giden bu top gol olarak değer kazanmıyor. İşte pozisyon bir kez daha görüntüde. Karar offside. Abdurrahman, Mehmet Yıldız, Herve Tum. Offside beklentisi var. Musa, Oliveira, İbrahim vuruyor Serdar ve Mehmet Yıldız dokunamıyor topa. Son müdahale ceza alanında Tutoric'ten. Köşe vuruşu kullanılıyor. Kısa düşen top Bilika. Bilika sağ kanada bırakıyor. Mehmet gol şansı. Mehmet Serdar. Serdar kalesinde adeta devleşiyor ve birçok pozisyonda topun ağlara gitmesine engel oluyor ilk yarıda. Maçta ikinci yarı. Bülent. Gol şansı Taner dışarı vuruyor topu. Bilika, İbrahim ve top ağlarda gol. Serdar'ın müdahalesi yetersiz kalıyor 64. dakika. İbrahim Dağaşan Sivasspor deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Bilika'nın pası, İbrahim'in vuruşu, top ağlara gidiyor, durum 1-0.
Dakika 64 Kocaelispor 0, Sivasspor 1.
Mehmet Yıldız uzun pas, Musa, Musa Aydın, Musa büyük çekiyor, onu düşürüyor. Bariz gol şansı ve maçın hakemi Kuddusi Müftüoğlu Musa Büyük'ü 66. dakikada kırmızı kartla oyun dışında bırakıyor. Kocaelispor 10 kişi kalıyor.
İtirazı var yeşil siyahlıların. Özellikle yardımcı hakemin yanına gidiyorlar. İşte Musa Büyük çekip bırakıyor. Musa Aydın yerde, bariz gol şansı. Kırmızı kart. Musa Aydın'ın pası. Balili hareketleniyor. 79. dakika. Balili'nin pası Mehmet Yıldız ve 2-0. Geçen yıldan alışkın olduğumuz bir görüntü. Gol pası Balili'den, topu ağlara gönderen Mehmet Yıldız. Durum 2-0. Kocaelispor'un farkı azaltma çabaları şanssız an yeşil siyahlılar için, top direkten dönüyor. Maçta artık son bölümler. Elinden kaçırıyor Petkovic. Taner bu pozisyonu değerlendiremiyor. Bilika'ya çarpan top dışarı gidiyor. Ve 90 dakikayı bitiriyor Kuddusi Müftüoğlu. Sivasspor maçtan 2-0 galip ayrılıyor.
Bugün gerçekten zor bir maç olacağını biliyorduk. Kocaelispor birçok transfer, yeni transfer yapmış bir takım olarak burada zorlanacağımızı biliyorduk. Ama gerçekten bugün çok gol pozisyonu harcadık. 3 puanı inanılmaz şekilde hak ettiğimize inanıyorum. Çünkü elimizden gelen her şeyi sahada gösterdik.
Bence maçta üstün taraf olan bizdik. Çok iyi mücadele ettik, çok koştuk, çok yardımlaştık. Gol pozisyonlarına girdik. Kazandığımız için çok mutluyuz. Burada bizi yalnız bırakmayan Sivasspor taraftarlarına da teşekkür ederiz.
Ki bence hakemin vermiş olduğu faul kararı yanlış, ters bir karardır. Bunun sonucunda da kalemizde golü gördük. Daha sonra tabii ki Musa'nın oyundan atılması bütün oyun düzenini bozdu. Buna rağmen 10 kişi kalmamıza rağmen girmiş olduğumuz net 2-3 tane daha gol pozisyonu var. Tabii ki hakemin vermiş olduğu kararları eleştirmek istemiyorum ancak FIFA düzeyinde bir hakemin böyle saçma sapan düdükler çalması affedilemez. Oturup hakemlerimizin bu maçı alıp izlemesi gerekir diye düşünüyorum. Teşekkürler arkadaşlar.
İyi oynadık. Futbol adına güzellikler yapmaya çalıştık. Geçen sezon Sivasspor mantalite olarak, felsefe olarak zaten kazanmaya odaklanmış. Futbol adına bütün bireysel yeteneklerini sahaya sergileyen, futbolun sevgisini ve o güzelliğini kendinde yaşamak isteyen bir takım kurgusu. Bugün de Kocaelispor gibi çok güçlü bir takımı deplasmanda güzel bir skorla yendiğimiz için mutluyuz.
Bu seneki hedefimiz tabii ki geçen sezonun aynı başarıyı tekrarlamak, yapabiliyorsak üstüne çıkmaktır. İnsanlar bizim geçen seneki başarımızı tekrarlayamayacağımızı zannediyorlardı ama bugün geçen hafta baktığınız zaman gene iyi oynayan bizdik. Gol atamamıştık. Burada da iyi oynayıp kazandık. Artık önümüzdeki maçları da kazanıp geçen seneki maçları başarımızı tekrarlamak istiyoruz.
Biz yeni kurulan bir ekibiz.
Geçen seneden şu anda oynayan çok az sayıda oyuncularımız var. Yeni bir ekibiz. Bizim zamanımız biraz daha önümüzdeki günlerde daha iyi olacağız. Bizim ilacımız zamanımız.
Bursaspor karşılaşması daha da önem kazandı. Önümüzdeki geçtiğimiz seneki performansımızı gösterip gösteremeyeceğimiz açısından daha önemli oldu. İnşallah onu da başarır ve geçtiğimiz seneki performansı bu sene de tekrarlarız.